Biraz da sıcak suyun için.
Ocağa koyduğun rafadanı kırk kaynattan sonra kırk daha sayacaksın. bir, iki, üç, dört, beş, kırk, altmışa kadar. Ondan sonra pişmiştir.
altmışta oluyor mu? altmış tamam mı yani?
Hı hı. Sayıyı altmışa kadar sayacağım.
Hı.
Teleme yapmak istersen kırka kadar. Yağ getireceğiz o yağ.
Peki. Yağ gelecek.
Yok.
Yağ, salça gelecek.
Ne gelecek?
Yağla salça gelecek.
Allah izin verirse. Salça mı çıkaracağım diyordun sen? Nasıl çıkaracaksın salçayı? Nerede kurutacaktın?
Anlatacağım.